Merhabalar arkadaşlar. Keşfetimde sürekli gördüğüm bu ejderha meyvesini tatmaya karar verdim. Ve ilk bulduğum yerde aldım. Ve o zaman tadıma geçelim.
Tekrar dilimle istersen Nisa'cığım.
Olur.
Arkadaşlar, tadını merak ediyor musunuz? Arkadaşlar, benim dişim çıktı. Ben neremleyeceğim?
Bakayım Esila'cığım dişlerine. Hadi ver kızım Esila'ya da.
Al bakalım Esila.
Arkadaşlar, çok güzel tadı var.
Bakayım dişlerine.
Nerem yedim? Arkadaşlar, şimdi ben de tadıyorum. Güzel bir tadı var. Tadı birazcık kiviyi andırıyor. Arkadaşlar, bir de boya gibi doğal bir rengi var. Çok hoş bir renk. Pembemsi böyle. Harika. Sizlere de tavsiye ediyorum. Biz beğendik. Asel, sen de tatmak ister misin?
Evet.
Gel hadi.
Tamam.
İn gel. Asel bakalım ne tepki verecek. Gel bu tarafa.
Gel önümüze.
Evet Asel, tat bakalım. Bu tarafa dön, bu tarafa dön.
Nasıl? Güzel mi?
Beğendin mi?
Arkadaşlar, bazı ejderha meyveleri de beyaz oluyor, siyah noktaları oluyor.
Evet arkadaşlar.
Biz de şansımıza pembe çıktı.
Evet. Asel çok beğendi görünüşe bakılırsa.
Ağzında varmış.
Evet. Hadi güle güle. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakmayı unutmayın.